Ve ilk videomu çekiyorum sizin için. Adı Tokyo. Birlikte başlayalım istedim. İlk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Beğenmedim ben burayı. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Papyon aldık ona. Pap evet papyon aldık. Tokyo'dan gözükmüyorum şu an. <laughs> Durmayacak mısın? <laughs> Böyle tararken ya da hani banyo <laughs> yaptırırken Tokyo'yu anlatmış olurum yani. Ama şu an hiç durmuyor. Otur. Otur. Aferin. Çok tatlı bir çocuk. <laughs> Herkese merhabalar. Birden Fazla kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu Birden Fazla kanalındaki ilk videom ve bu yüzden bir tanışma gibi bir video olsun istedim. Benim adım Azra Duru. Birden Fazla kanalının bir üyesiyim ve bu kanalda zaten gördüğünüz üzere bir sürü farklı içerik oluyor. Ya doğa gezisi oluyor, motorla ilgili şey oluyor ve planladığımız bir sürü şey var. Ben üstünü çıkartayım hemen. Bu benim köpeğim Tokyo bu arada. Yeni sahiplendik onu da. Tokyo'yu tanıtayım size. Tokyo küçük ırk bir köpek ve pomeryan. Böyle herkesin bildiği bir köpek zaten. Seviyoruz hem zaten hayvanları ve onu da sahiplenmişken güzel güzel alışverişler yaptık. Birinci olarak böyle bir kıyafet aldık ona. Tulum. Böyle. Ona çok tatlı oluyor ama giymeyi pek sevmiyor. Ve şu an durmuyor da. Böyle kırmızı bir papyon aldık ona. Pap evet papyon aldık. Bir de bunun lacivertini aldık. Böyle hani belki kıyafetleri değişik değişik bir sürü kıyafet almayı düşünüyoruz. Ve bu yüzden de hani kıyafetleriyle uyumlu olsun diye düşündük. Bir de böyle çanta aldık. Bu süs bir çanta. Böyle hani zaten hafif bir çanta. Hani ona yük yapmayacak bir çanta. O yüzden böyle bir de çanta aldık ona. Bu çanta da çok tatlı. Yani Şık bir çanta bayağı. Bunları aldık, mamasını aldık al, alırken. Tarak ve bir sürü şey daha aldık tabii. Kemik aldık ona. Çünkü dişleri kaşınıyor. O da küçük bir bebek, iki buçuk aylık ve her yeri kemirmesini <laughs> istemiyoruz. Olduk olmadık yerleri kemirmemeli çünkü onun için de zararlı. Bu yüzden ona kemirebilmesi için kemikler aldık. Böyle burgu burgu oluyor ve onlardan aldık bir sürü. Ondan sonra mamasını aldık da mamasını göstermeye gerek yok bence. Zaten çoğu küçük ırk köpekler ve pomeryanlar da aynı mama yiyor. Ee, aynı zamanda Tokyo, e, Tokyo'nun taranması da gerekiyor. Yani her akşam taramanız gerekiyor. Yoksa tüyleri çok katmanlı ve işte taranması gerekiyor. Kıtık oluyor buralarında. Çok kıtık oluyor. Açılması gerekiyor. Yoksa o kesilmeye kadar gidiyor. İleride zaten böyle tararken ya da hani banyo <laughs> yaptırırken videolar çekeriz onunla da. Hem büyümüş olur biraz da. Şimdi çok enerjik ve durmuyor <laughs> yerinde açıkçası. Bu videonun böyle olsun bu video. Çünkü tanışmış, tanışma videosu olur hem. Hem de bir tık Tokyo'yu anlatmış oldum size. Tokyo'yu anlatmış olurum yani. Ama şu an hiç durmuyor. Durmayacak mısın? <laughs> Tamam, tamam dur, hayır. Hayır. Ee, çok enerji patlaması yaşıyor. Çok hem de çok fazla. <laughs> Dur artık. Otur. Otur. Aferin. Tamam dur artık. Hadi otur. Çok tatlı bir çocuk. Ee, şimdi Tokyo gitti çünkü e, çok daraldı burada ve sıkıldı. Biraz ben size şeyden bahsedeyim. İleride, yani bu videodan sonra ve ileride ne tür videolar çekmeyi düşündüğümü düşündüğümüzü anlatayım daha doğrusu. Ee, makyaj çekebiliriz. Belki size ufak ufak tüyolar verebilirim. Hani makyaj konusunda olur. Maskeler yapabiliriz evde doğal. Onlar hakkında bilgiler verebilirim. Ee, hem yararlı bilgi olur.
Böyle ufak hayat kolaylaştırıcı e, hackler yapabiliriz. Life hackler yapabiliriz. Küçük böyle hani. Onları yapabiliriz. Yani yapmayı düşünüyoruz daha doğrusu. Siz de yorumlara istediğiniz videoyu yazabilirsiniz. Biz de mutlaka istediğiniz videolardan çekeriz. Ee, ha bu arada tabii Tokyo'yla da video gelecek. Hani onun belki hani büyümesini çekebiliriz belki ama zaten şu an büyüdü. Yani ben ya onunla da video gelir. Belki gezmeye götürürüz onu. Bir şeyler yaparız. Güzel güzel videolar gelir Tokyo'yla da. Ee, bugün kendimi tanıtmış olayım istedim. Hem bu ilk videomuz ve hem kendimi tanıtmak hem de Tokyo'yu tanıtmak istedim açıkçası. Ama ilerleyen zamanda birden fazla kanalında birden fazla içerikle tekrardan karşınızda olacağız ve canlı yayınlar da açmayı düşünüyoruz ilerleyen zamanlarda. Onları da bakabilirsiniz, açtığımız zaman gelebilirsiniz. Şimdi kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi, hatta yorum yapmayı unutmayın. Bol sağlıklı günler dilerim.